Evet, bugün Brüksel'deyiz. Şu an Brüksel'de bir saray bahçesindeyim. Tabii kapalı olduğu için içeriye girme imkanımız olmadı ama buradan şöyle kısa bir çekim yapmak istedim size. Her yer güllük gülistanlık. Erasmus projesindeki öğrencilerimizle geldik. Ve böyle güzel bir işlemeli kapıları. Öğrencilerimiz, aslanlar kapıda. Yine karşıda güzel mimari bir yapı.
Hocam siz giden geçmeyin. Bu tarafa gel. Araba çarpıyor.
Benim oğlanlar Erhat! Ya çekilmez. Erhat!
Hocam. Brüksel'de saray bahçesinin önünde bekliyoruz. Şu an giriş yok. Geldim.